Aysel Tuğluk, Figen Yüksekdağ ve Laleş Çeliker koronavirüse yakalandı. Cezaevindeki siyasetçiler Aysel Tuğluk, Figen Yüksekdağ ve Laleş Çeliker koronavirüse yakalandı. Kandıra 1 Nolu Yüksek Güvenlikli Cezaevinde tutulan demans hastası eski HDP eş genel başkanı Aysel Tuğluk, eski HDP eş genel başkanı Figen Yüksekdağ ve Laleş Çeliker, koronavirüse yakalandı. Mezopotamya Ajansı'nın haberine göre, siyasetçiler karantinada tutuluyor. Kobane davasından tutuklanan ve hakkında verilen tahliye kararına rağmen tutukluluğu devam eden Aysel Tuğluk'a demans teşhisi konmuş, cezaevinde kalamaz raporu verilmişti. Gültan Kışanak, demans hastası Aysel Tuğluk'un cezaevinde sağlık koşullarının gittikçe kötüleştiğini söyledi, gecikmeden dışarıda tedaviye kavuşması gerek, dedi. Demans hastası tutuklu HDP eski eş genel başkan yardımcısı Aysel Tuğluk ile aynı koğuşu paylaşan eski Diyarbakır Belediye Başkanı Gültan Kışanak, cezaevi koşulları, Tuğluk'un sağlık durumu ve Adli Tıp Kurumu'nun ATK kararına yönelik değerlendirmelerde bulundu. Bianet'ten Nazan Özcan'ın sorularını yanıtlayan Kışanak, Tuğluk'un durumu hakkında 24 saat gözümüz kulağımız Aysel'in üzerinde. Çünkü ne zaman neyi unutacağını, karıştıracağını ve ne gibi risklerle karşılaşacağını tahmin etmek güç. Gece uyku düzeni de giderek bozuluyor. Giyinmesi, banyosuna, kişisel bakımına, beslenmesine, ilaçlarına, hijyen koşullarına kadar gündelik yaşamın zorunlu kıldığı her konuda yanındaki arkadaşlar destek oluyor. Hepimiz cezaevi koşullarının yarattığı zorlukları aşmaya çalışıyoruz, dedi. Röportajın bir bölümü şöyle. Adli Tıp Kurumu'nun ATK 22 Haziran 2022'de hazırladığı son raporda da Aysel Tuğluk için cezaevinde kalabilir denildi. Bu raporu nasıl yorumluyorsunuz? ATK siyasallaşmış bir kurum. Hasta tutuklularla ilgili verdiği raporlarda hep bunu görüyoruz. Aysel'le ilgili verdiği raporda da açık siyasi bir tutumun göstergesi. Ancak son raporda yazılan muhalefet şerhi önemli. Aysel'in sağlığının ciddi derecede bozulduğunu aslında gayet iyi biliyorlar. Siyasi angajmanları, hakikati olduğu gibi yazmalarını engelliyor. İşin tuhaf bir diğer yanı ise, ATK raporlarından da Aysel'in demans olmadığına dair bir ibare yok. Hatta hatırlama, akılda tutma, akıcı konuşma, zamanı bilme, kavramları anlama, kelime bulma vs. konularında uygulanan birçok testi yapamadığı belirtiliyor. Raporda bilişsel bozukluk tespiti de yapıyorlar ama ne hikmetse cezaevinde kalabilir ve kısmen savunma yapabilir deniliyor.
Demans zaten bilişsel bozukluk demektir. Hekim kimliği taşıyan hiç kimsenin bu durumdaki bir hastaya tek başına yaşamını sürdürebilir diye rapor düzenlemesi gerçekten anlaşılabilir değil. Maalesef ATK bunu yapıyor. Aslında en önemli sorun, hasta tutuklular için tek yetkili kurumun ATK olması. ATK kriminal konularda uzmanlaşmış bir kurum olabilir ama kritik sağlık sorunları başka bir konudur. Farklı hastalar konusunda uzmanlaşmış çok sayıda hastane var. Tam teşekküllü bir hastaneden alınan raporun yeterli olması gerekir. Aysel'le ilgili olarak yaklaşık 2 yıl önce Kocaeli Devlet Hastanesi Nöroloji Servisi'nin tanısı ile ilaç tedavisi başlandı, daha sonra da Kocaeli Tıp Fakültesinden heyet raporu çıktı. Buna rağmen bu raporlar yeterli görülmeyerek ATK'ya sevk ettiler. ATK'da bilinen politik raporlarını düzenledi. İmzasını unuttu. Yargılandığı Kobani davası ile ilgili zorla Segbis'te bağlanmıştı, zorlandığını görmüştük. Davanın gidişatı vs hakkında neler söylüyor ya da bir yorum yapabiliyor mu? Dava, yargılama, duruşma vs konular tam bir kabus. Demans hastaları için en önemli duygu durumu kendisini güvende hissetmesi. Kaygı, belirsizlik, endişe, gerginlik Aysel'in sağlığını anında olumsuz etkiliyor. Sakin, normal koşullarda yapabildiği, hatırladığı şeyleri de gerginlik olunca unutuyor, karıştırıyor. Kobane davasında defalarca Aysel'in durumunu anlatmamıza rağmen, mahkeme heyeti ısrar ettiği için Aysel, Segbis'e çıkmak zorunda kaldı. Öncesinde sakinleştirmek için epeyce uğraştık, yine de Segbis'e bağlanınca başı sonu belli olan bir tek cümle bile kuramadı. Sürekli ziyaretine gelen avukatını bile tanıyamadı. "Bu kim?" diye bize sordu. Bir bana, bir Figen Başkan'a, Yüksekdağ bakarak bu soruyu 2-3 kez tekrarladı. Hakim soru sorduğunda Aysel yine bize bakıyor, ne diyor diyerek bizden yardım istiyordu. Heyet de buna tanık oldu ama SEG mikrofonu kapatarak Aysel'in durumunun tam olarak kayıtlara yansımasını engellediler. Bizler de duygusal olarak çok zorlandık. Zira anlatmaya çalışsak da 5-10 dakika sonra aynı soruların tekrarlanacağını biliyoruz. Davanın gidişatı hakkında değerlendirme yapması mümkün değil. Davalar, getirilen evraklar, duruşmalar vs Aysel için kaygı ve endişe kaynağı olmak dışında hiçbir anlam ifade etmiyor. Tebliğ edilen evrakları okuyup anlaması imkansız. Kendisine gelen mektupları bile okuyamıyor. Henüz okumayı unutmuş değil, zorlanarak da olsa okuyor ancak cümlenin başını sonunu bir araya getirip anlamını ortaya çıkaramıyor.
Mahkeme sürekli evrak gönderiyor, cezaevi görevlileri bu belgeleri tebliğ ediyor ama Aysel artık imzasını unutmuş, sadece kalemle bir şeyler karalıyor, onlar da tebliğ ettik diye gidiyorlar. Yanındaki arkadaşlar, evraklara bakıp basit bir iki cümle ile durumu anlatıyor, ancak bir süre sonra Aysel bu anlatılanı da unutuyor. Zaten bizler de Aysel arkadaşımızın sağlığını düşünerek, olumsuz şeyleri anlatmamaya özen gösteriyoruz. Yaşadığı travmanın hastalığı tetiklediğini düşünüyoruz. Aysel Hanım'ın demans hastalığına yakalanmasına sebep olarak 2017'de annesinin cenazesine düzenlenen saldırı gösteriliyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu konuda tıp ne diyor bilmiyorum. Ancak biz gözlemlerimizi aktarabiliriz. Sizlerin de bildiği gibi Aysel arkadaşımızın son derece aktif bir politik yaşamı vardı. Burada cezaevinde kaldığımız süre içerisinde de annesinin vefatına kadar sağlık durumunda bir sorun gözlemlemedik. Annesinin vefatını öğrendiğinde farklı hücrelerdeydik. Havalandırmada yürüyordum, birden büyük bir çığlık sesi ve hıçkırıklarla ağlama sesi gelmeye başladı. Ama öyle böyle değil, adeta yeri göğü inleten bir ağlama sesiydi. Hemen birbirimize seslenerek haberleştik, Aysel'in annesini kaybettiğini bizler de büyük bir üzüntü ile öğrendik. F tipi hücre sistemi bu konularda tüm korkunç yüzünü gösteriyor. Böyle zamanlarda bile arkadaşın yanına götürmüyorlar, acısını beraber yaşamana izin vermiyorlar. O zaman Figen Başkan'la Aysel aynı hücrede kalıyorlardı.